Evet arkadaşlar, FM Evreni kanalının yeni videosuna hoş geldiniz. 3. bölümdeyiz bugün. Size yine bir ilk 11 anlatacağım. Wonderkind olanlardan. Bunlardan takımlarınıza kazandırabilirsiniz. Videomuza geçelim. Tabii ki her zamanki olduğu gibi kaleden başlıyoruz. Kalecimiz Faris Yusufu. Schalke 04'ün U19 takımında oynuyor. Özelliklerini şu an görüyorsunuz. Piyasa değeri 24.000 ile 230.000 dolar civarında. Alınabilir mi? Alınabilir. Orta durumlu kulüplerde diyeyim artık, yani Anadolu kulüplerini de oynatabileceğiniz kapasitede bir futbolcu. Hani belki 3 büyüklerde 4 büyükleri çalıştırırsanız aldığınız zaman düzenli bir antrenman verince iyi bir seviyeye gelebilir. Daha sonra satabilirsiniz. Ona bir şey diyemem. 120 potansiyel yetenek puanı var. Şu an 82'de. Kalecimizi geçtik. Şimdi sağ beke geçiyoruz. Sağ bekimizi İspanya'dan Arnau Martinez, Girona'dan. Piyasa değeri 8.4 milyon euro ile 14 milyon euro civarında. Yani bu dolar da ben euro diyorum, artık idare edin. Şimdi kanat bek diyelim, hücum oynat diyelim. Ben gene de takvime göre sıralıyorum. Siz nasıl isterseniz öyle de oynayabilirsiniz. Topa kayarak hamle yapmayı sever. Yani top kapması bu yönden biraz daha iyi olabilir. Zeki tarzda bir futbolcuymuş. 1.82 boyunda. Dribbling biraz düşük seviyede ama toparlanabilir. Çünkü 20 yaşında antrenmanlarla kendine gelebilir. Hemen bunun da potansiyeline bakalım. 140 potansiyel puanı şu an 131'de, fazla gelişmez ama bence iş yapar. Yani aldığınız zaman çok da pahalı değil. Normal bir şekilde. Şimdi stoperlere Atalanta'dan, yani İtalya'dan başlayalım. İlk stoperimiz Scalvini. Ya zaten bayağı bir iyi bir seviyeye gelmiş bu. Yani 19 yaşında. Bir de İtalya Ligi'ni düşünecek olursanız zaten en iyi stoperler oradan çıktığı için bunun pek bir Wonderkind'lik bir durumu kalmamış ama yine de söyleyelim. Geleceğin süper yıldızı diyor zaten. Zeki tarzı, zıplama 15, boy 1.94. Yani bu nasıl bir şey abi, ben anlamıyorum ya. Gerçekten kenar stoper olarak mükemmel bir şey. Gücü, hızı çok iyi seviyede. Hızlanması biraz zayıf ama bu halledilir. Yani takım oyunu, ön sezisi zaten bunlar iyi olduğu sürece çalışkanlık da dahil, geri kalan o kadar kötü değil bana göre. Hala hala çok iyi bir seviyede.
Oyuncunun potansiyeline baktığımız zaman 170, şu an 145'te. Bu oyuncu alır başını gider abi. Uçar gider. Yani bir yere yetişemeyiz. Sıradaki futbolcumuz çok genç bir futbolcu. Ama bunu ben herhalde ilk bölümde anlattığım için bunu eklemeyeceğim maalesef. Bunu mu anlattım, onu mu anlattım bilmiyorum. Bir tanesini anlattım ama Luka Vuskovic Radomiak diye bir takımda, adını söyleyemiyorum bile. Daha bu çocuk 16 yaşında arkadaşlar. 16 yaşındaki özelliklerini görüyorsunuz. Zıplaması 16, boyu 1.93. Azimli stoper kişiliği öyle gözüküyor. Detaylı özelliklerine girdiğimiz zaman 159 potansiyel vaat ediyor ve şu an 103'te. Ve piyasa değeri 11 ila 15 milyon euro civarında ama yine euro dedim ya. Ama şey almış, Tottenham almış. Sözleşmesi bitince transfer olacak maalesef. Kaçırdınız. İkinci stoperimizi de bu şekilde seçmiş olduk. Şimdi fazla İtalya'da ve şeyde takılmayalım. Değişik, bu sefer biraz daha uzaklara gidelim. Yazamadım. İnşallah çıkar. Ama çıkmadı. Bir saniye, yanlış mı yazdık? Yo, doğru yazmışım. Bu mu fark etti ki? Hop, ne yapıyorsun ya? Evet. Böyle yazalım da bari. Çıkacak mı bakalım. Maalesef çıkmadı. Yani değişik bir yerlere götürecektim bu sefer size ama olmadı. Bu aradığımız mevki bu arada sol bek. Bazıları şeylerde çıkmıyor arkadaşlar. Bazı seviyelerde çıkmıyor aradığımız bazı futbolcular. Patrick Lanza. Brezilyalı bir futbolcumuz. Sol bek, sol önde de yani 3-5-2'nin önünde de yani solunda da oynayabilir. Tarzı teknik. Brezilyaların genelde en iyi olduğu alanlardan birisidir. Piyasa değeri 150 bin euro ile 1,5 milyon euro arasında.
İki yönlü bek, kanat bek, bunlar gayet yeterli seviyede oynuyor. Fizikselleri fena değil ama dengeyle gücü biraz toparlaması gerekiyor. Hava toplarında sıkıntı yaşayabiliriz. Çok sakatlanma ihtimali de var. Uzun mesafeli paslar dener diyor. Pası 13. Vizyonu da 13. Bununla bunu birleştirdiğim zaman uzun paslarda faydalı olabilir takımınız için. Özelliklerine baktığımız zaman 133 potansiyel, 108 de şu an. 133 potansiyel vaat ediyor ve 108'de bence bu fiyatı da gayet iyi. Hatta ben bunu yeni buldum. Kariyerimde denerim. Sıra geldi sağ beklerimize tabii ki. Biz bir saniye sağ beke baktık. Biz defansı bir tane eksik yaptık arkadaşlar. Yok, defansı bir tane eksik mi yaptık ya? Bir tane eksik yaptık biz defansı. Yo. Bir saniye. Tamam, Scalvini yapmıştık. Daha sonra Luka Vuskovic yapmıştık. Tamam. Sağ bekimiz de sol bekimiz de tamamlandı. Yine aynı sistem oynayacağım için aynı şekilde 4-2-3-1'e göre oyuncu buluyorum. Bu sefer yine Brezilya'da bir tane Gabriel Moscardo. 17 yaşında arkadaşlar. Gördüğünüz gibi defansif orta saha destek veya defansif derin oyun kurucu da oynayabiliyormuş. O savaşçı orta sahada oynayabiliyormuş şu an için. Paris Saint Germain'den kiralanmış Coritiba'ya. Coritiba oluyor herhalde bu. Yanlış görmediysem. Milli takımda şu an için forma giymemiş ama yakındır bu özelliklerle. Bakın görüyorsunuz. Ya yine bu Brezilyalılarda nasıl futbolcu çıkıyor anlamıyorum ya. Şimdi oyuncunun temel özelliklerine girdiğimiz zaman, özellik detaylarına girdiğimiz zaman potansiyel yeteneği 150, şu an 126'da. Piyasa değeri 16 ila 21 milyon euro ki çok normal yani Brezilyalı bir futbolcu için. Bu sefer de merkez orta sahaya geçelim. Yani 4-2-3-1'de 4-1-1 şeklinde devam edelim. Rosenborg'dan bir tane futbolcumuz var. Bunu ben birkaç tane arkadaşta da görmüştüm. Evet. Sverre Halstein Nypan. Bu arkadaşımız da buradan Mezela'da oynuyormuş. Merkez orta sahada oynuyor. Yani şimdi arkadaşlar 4-1, yani şu şekilde 4.
Evet. Yani şuraya koyduğumuzu, önceki oyuncu buraya koyduğumuzu farz edelim. Bunu da bunun önüne koyalım. Piyasa değeri 3.3 ila 7.2 milyon euro 7.2 milyon dolar civarında. Ben euroya taktım. Eurom da yok ama. Tarzı yaratıcı, merkezden bindirme yaparmış. Sık sık bitirici ara paslar denermiş. Pası 13, daha gelişebilir. Özel yetenek 16, vizyonu 13. Gayet o dediklerini yapmak için yeterli bir sebep var. Bitiriciliği biraz düşük. Biraz bir tık yüksek olsa daha iyi olur ama 16 yaşında. Şimdi potansiyeline baktığımız zaman 172 potansiyeli var bunun. Çok gelişir. Şu an 118'de baktığımız zaman. Şimdi ofansif orta sahaya geçelim. Bu ülkeden fazla ama geç çok önemli oyuncular da çıkmıştı. Şimdi ben haksızlık etmiş olurum. Baldanzi, İtalyan bir ofansif orta saha. Roma'daymış. Şu an piyasa değeri 16 ila 20 milyon civarında. Eski takım Empoli. Evet, bende Empoli de gözüküyor çünkü bu oyuncu. Oyuncunun çeviklik yani fiziksel özellikleri gayet yerinde. Zıplaması çok düşük. Tarzı yaratıcı, sık sık topla beraber koşar. 13-14 hızlanma var. Olabilir. Özel yetenek, ön sezi gayet iyi seviyede. Vizyon mükemmel 15. Uzaktan şut da 13 gayet iyi. Bitiricilik de mükemmel. Potansiyel yeteneği şu an 150. Şu potansiyel yeteneği 150, mevcut yeteneği şu an 127 arkadaşlar. Forvet arkasında tamamladık. Şimdi sağ açık ve sol açığımıza geçelim. River Plate'ten bir tane. Bunu geçen bende çıkmadıydı bu ya. Oyuncunun benden neden çıkmadığını ben de gerçekten bilmiyorum. Yanlış bastım. Evet, şu an çıktı. Ama burada hayır. Bu işte bir yanlışlık var. Bir saniye, oyuncunun profiline girdiğim zaman evet, burada da oynuyormuş. Doğru. Arkadaşlar 17 yaşında. Manchester City almış. Geri kiralamış. Büyük ihtimalle. Piyasa değerini zaten direkt görüyorsunuz. 19,5 ila 33 milyon dolar arasında ki yani bu saatten sonra da Bizim Türkiye Ligi'ne bu oyuncu düşmez. Vizyon 14, topsuz alan 15, hız hızlanma 13 ki bunlar daha yükselir. Daha 17 yaşında bahsettiğimiz oyuncu. Bir de Manchester City gelişeceğini düşünecek olursak pası 13, teknik 15, uzaktan şutu 11. Bunların yükselmesi gerekiyor. Kanat forvet oynatırsak. Oyuncunun mevcut detayına baktığım zaman 155 potansiyel yeteneği var. Şu an 120. Bu arkadaşı sol açıkta oynattığımızı farz edelim. Güney Amerika'dan gidiyoruz. Bu arada hep nedense evet, Porto takımında bir tane futbolcumuz. Bunu buraya koyduk. Önceki futbolcuyu sağ açığa koyduk. Arkadaşlar bu futbolcumuzun değeri 8 ila 10 milyon dolar arasında. Portekiz kökenli bir futbolcu. Bu arada Brezilyalı değilmiş. Ben yanlış hatırlıyormuşum. Sağ ayaklı bir futbolcu. Bak ters ayaklı kanat olarak oynayabilir. Sağ ayaklı olduğu için. Yani sol ayak çok zayıf. Yani çok zayıf demiyor da zayıf diyor. Ama yine de iş görürdür. Orta yapması çok düşük. Bunun yükselmesi lazım ki 16 yaşında daha yükselir. Pası iyi seviyelere gelir. Vizyon bunlar da çok iyi seviyelere gelir. Pozisyon alma düşük. Gelişeceğini düşünüyorum. Fizikselleri biraz sıkıntılı. Boyu da kısa. Yani bu videoda önerdiğim oyuncuların ileri ucun, ileri dörtlünün diyeyim artık. Boy biraz kısa kaldı nedense. Porto takımında oynuyor. 161 potansiyel yetenek şu an 98'de bayağı bir gelişecek yani bu. Gelişeceğini düşünecek olursak bu risk alınabilir ama gelir mi gelmez mi bir şey diyemem. Çünkü transfer ettiğim, denediğim bir oyuncu değil. Şimdi forvet önermek istiyorum ama forvetlere bakıyorum böyle fazla bilindik forvet olmasını istemiyorum. Onun için uğraşıyorum biraz, kusura bakmayın. Enzo Sternal diye bir futbolcu var. Marsilya altyapısı. 16 yaşında olan bir futbolcu. Piyasa değeri de gerçekten düşükmüş. Bakın 95 bin euro ile 325 bin euro arasında. Sahte forvet destek veya yaratıcı forvet oynayan. Hücum oynattığımız zaman ön sezisi kötü. Fizikseller gerçekten düşük seviyede. Dediğim gibi bak bunun da boyu kısa kaldı. 1.78 zıplama düşük.
Özel yeteneği fena değil. Hatta iyi. Topsuz alan düşük. Ama bu fiyata bence bu risk alınabilir. Tam Anadolu Kulübü futbolcusu olabilir. Gelir gelmez diye bir şey diyemiyorum. Dediğim gibi bu oyuncuyu da herhangi bir kariyerimde kullanmadım. Potansiyeli 155, şu an sadece 86'da. Bu da bayağı bir gelişecek. Evet, 3. bölümünde sonuna geldik. Çektiğim 3 tane bölümde de ayrı ayrı elimden geldiği kadar ilk 11 oluşturmaya çalıştım size. Umarım beğenirsiniz. Eğer ki bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoların altına yorumlar atarsanız çok sevinirim. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Ve bir dahaki bölümde şöyle bir şey düşünüyorum. Mesela ilk önerdiğim Wonderkid'leri Turkcell Süper Lig'de Anadolu Kulübü veya kadrosu çok kötü olan bir kulübe editör vasıtasıyla ekleyip sezon sonuna kadar simüle etmeyi düşünüyorum. Bir de böyle video atayım diyorum. Bu video ile ilgili düşünceniz ne olur? Sizce böyle bir şey yapmalı mıyım? Güzel olur mu? Düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.